Yıllanmış şarabı açmak her zaman zor bir iştir. Çünkü şarap mantarı yediği için, mantarı yaşlandırdığı için, ıslattığı için açarken koparma ihtimaliniz çok yüksektir. Onun için özel tirbuşonlar var. İlk yaptığım şey mantara bakıyorum şişedeki. Bakın mantar ıslanmamış ve burası hala mantar renginde. Kızarmış olsaydı sıkıntılı bir durum olabilirdi. Tirbuşonumun ahsu bölümü ve normal tirbuşon bölümü. İlk olarak güzelce tirbuşonumu içeriye sallıyorum. Fazla şişeyi oynatmıyorum. Oynatmamam lazım. Öbür türlü sıkıntı yaşayabilir. Ardından ahzu, yani aa bu tirbuşon mu dedirten Almanca tirbuşonumu alıyorum. İki ucu var. Diğer tirbuşonun içinden geçiriyorum. Ardından da şişeyle mantar arasına tirbuşonu sallıyorum. Bu ahzo tirbuşon içeriye girince mantarı güzelce sağından solundan tutacak ve altının kopmadan çıkmasını sağlayacak. Mantarımı çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi mantar fazla ıslanmamış. 2009 bir şarap bu ve normal bir tirbuşon kullansaydım mantar ortadan kopabilir.